Arkadaşlar merhaba. Hepiniz Popüler Bahis'e hoş geldiniz tekrardan. Dün ee, güzel sonuç elde ettik. Tek maçımız vardı. Canlı e, U E F A'dan o maçımız geldi. City maçına iki buçuk gol istedik. Alan kardeşlerimi tebrik ediyorum. Maçımız geldi arkadaşlar. Marsilya City maçı deplasman üç sıfır kazandı. üç sıfır skor bekliyordum zaten deplasmandan. Öyle oldu. iki bin beş yüz attık. E, kasamızda iki bin beş yüz vardı. üç bin beş yüz aldık arkadaşlar. bin lira net kar. Bizi dinleyen, e, yorumu kafasına yatan arkadaşlar, oynayan arkadaşlar kazandı arkadaşlar. E, hala da e, destek vermeyenler de e, gördüğü üzere maçımız geldi arkadaşlar. Biz kazandırmaya e, devam ediyoruz. Çoğu maçlarımız patlasa da patlayan maçları bulsak da yani bir yolunu bulup yine arkadaşlar kazanıyoruz. Çok rahat bir şekilde görüyorsunuz, net bir şekilde kazancımı, bastığım parayı sizlere gösteriyorum. Hiç sıkıntı yok. Arada bunları yapacağız, göstereceğiz. E, bugün de bir maçımız var. E, arkadaşlar bu maçı değerlendirebilirsiniz. Krasnodar e, Chelsea ağırlıyor arkadaşlar. Tek maç saat sekiz elli beşte dokuza beş arkadaşlar. Krasnodar'da e, altı yirmi beş, sıfıra dört elli ikisinde bir yirmi beş oran açılmış. iki buçuk gol üstüne bir elli oran açmış arkadaşlar. Karşılıklı gol varına e, bir seksen, yokuna da bir altmış beş oran açılmış. Krasnodar birinci sırada bir puanda, Chelsea üçüncü sırada bir puanda. Hepsi bir, birer puan arkadaşlar. Son maçında ligde Chelsea Man ile berabere kaldı. Ondan önceki maçta da U E F A'da Sevilla ile berabere kalmış. Bence bu maçı yenmek için sahaya çıkacaktır. Yenecektir de. Ee, sizlere arkadaşlar Chelsea galibiyeti ve bir buçuk gol üstü öneriyorum. bir kırk iki oran gayet güzel. Ee, ilk tercihim budur. Chelsea kazanır ve bir buçuk gol üstü arkadaşlar. Diğer bir tercih de iki buçuk gol üstü. Ee, sekiz dokuz oran hani fazla. bir elli orandan da alabilirsiniz arkadaşlar. Krasnodar atabilir mi? bir seksen oran var. bir seksen oranlar hep sabit kaldığı sürece bence geliyor gibi oluyor arkadaşlar. Çoğu maçta da geldi, ben geldiğini gördüm. Hani e, sistem kombinlerinizde karşı gol var değerlendirebilirsiniz. E, diğer tercihim üzere de arkadaşlar iki buçuk gol istediğim üzere. Benim ilk tercihim, e, sizlere önereceğim tercih Chelsea galibiyeti ve bir buçuk gol üstü bir kırk iki orandan tek maçımızı sizlere veriyorum arkadaşlar. Bu maçı gönül rahatlığıyla değerlendirebilirsiniz. Bugün için bir kombin daha var. Onu da hemen sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ee, o kombini de sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ee, sizlere bu kombinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Başakşehir P S G maçına iki buçuk gol üstü, Dortmund Zenit maçına iki buçuk gol üstü, bir otuz, bir yirmi sekiz oran. Oranlar düşük ama ikisinin kombini bir altmış altı oran yapıyor. Gayet güzel. Ee, bu kombini de sizlere veriyorum. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, P S G en azından e, üç sıfır, üç bir skorla yenebilir.
üç buçuk gol altı değerlendirebilirsiniz. Başakşehir o kadar gol yemez diye düşünüyorum kendi evinde. Belki atabilir iki bir. üç sıfır skor bekliyorum. Dortmund maçı da e, iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Düşündüğüm bir maç e, en azından arkadaşlar üç sıfır, üç bir skor bekliyorum. E, o şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben iki buçuk gol üstü iki maça da golü geçeceğine ben inandığım için ikisinde iki buçuk gol üstü kombin aldım. bir altmış altı orandan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir kombinimizde bu şekilde tek maçımız Krasnodar Chelsea maçı. Chelsea galibiyeti ve bir buçuk gol üstü sizlere öneriyorum. Bu şekilde maçı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. E, çarşamba itibariyle UEFA maçımız bu şekilde. Dünkü maçımız geldi. İnşallah bugün de fonlarız. üç maçımız da gelir. Çok rahat bir şekilde. Tek maçımız budur. Diğer maçları sizlere kombin şekilde verdim arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Maçlarımız e, gayet güzel arkadaşlar. Diğer bir yorumlayacağım maçı da arkadaşlar Sevilla galibiyeti e, alabilirsiniz. Sevilla kendimi de bence e, alacaktı. bir kırk oranı var. Rennes'i yenecektir arkadaşlar. bir ve oran yüksek bir adına dört buçuk alt değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da bugün güvendiğim bir maç. bir elli sekiz orandan alabilirsiniz. E, diğer Juventus Barcelona maçını iki buçuk gol üstü karşı gol var değerlendirebilirsiniz. E, oradan bir galibiyet e, ayrılacaksa arkadaşlar Barcelona bence yener iki on beş orandan yüksek orandan e, belki değerlendirmek isteyenler kardeşlerim alabilirler. Manu Leipzig maçı arkadaşlar iki buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz. Golü geçecek bir maç diye düşünüyorum. E, isteyenler çok rahat bir şekilde karşı gol var alabilirler. Ben karşı gol var diyorum maça bir kırk beş orandan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Maçlar bu şekilde. Ee, Kiev maçına iki üç gol alabilirsiniz arkadaşlar. Dinamo Kiev maçına da. Gayet güzel. O maçları da yorumladım. Tek maçımız Krasnodar Chelsea maçı. Chelsea galibiyeti ve bir buçuk gol üstü. Herkes içinden bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Kanalıma e, abone olmayan kardeşlerim varsa arkadaşlar e, abone olup takip ederlerse çok sevinirim. Videoya mesai saygısından like atmanız yeterli arkadaşlar. Yorum atmasanız olur. Like biz, bizler için e, çok önemli arkadaşlar. Like atmanızı e, önemli rica ediyorum. Videoya girdikten sonra durdurup like atarsanız, videomu e, sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Görüşürüz arkadaşlar.